Merhaba arkadaşlar. Bugün ön konuşma olmadan direkt salonumuza geldik ve antrenmanımıza başladık. Yine biraz ara verdik. Bazı sebeplerden dolayı hayatımızda değişen şeyler var. Bunların şeyini diğer videolarda detaylıca anlatacağım. Hayatımızda değişik sürprizler var. Değişik şeyler var.
Hiç beklenmedik şeyler.
Hiç beklenmedik şeyler var. İnşallah hayırlı olur. İnşallah olur, yoksa bayağı birbirimizden uzak kalabiliriz.
<laughs>
Şimdi bugün yine yeni bir antrenman stili.
Artık her antrenman yeni belli bir süreliğine.
Yeni bir, evet artık farklı bir stil. Yeni bir antrenman stili. Bu antrenman stilini çok merak ediyordum. Bir arkadaşlarıma sordum. Ve yeni beslenmem şudur budur var. Yeni beslenmede <laughs> başıma gelen birkaç olay var. Artık yemekleri, yiyecekleri pişmiş olarak tartmaya çalışıyorum. Yani pişmiş olarak. Tavuğun proteinin şeyini tutturdum. Yalnız pirinci bir tutturamadım aga. Yani 1'e 2 koyuyorum, 1'e 3 koyuyorum, farklı çıkıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. 200 gram pişmiş pirinç yemem lazım. Tamam mı? Lan her 1'e 1,5 koysam pirinç farklı çıkıyor. 1'e 3 koysam farklı, 1'e 2. Boku yedik, en son pirinç patlağa devam edelim.
<laughs> Siden Graves.
Ama form düzeldi.
10 numara. Prime halin ya.
Daha dur, daha prime.
Ve şu ana kadar yani en şey hali.
Evet.
Şu an kaç kalori alıyorsun abi?
<laughs> İşte o pişirme mevzusundan dolayı yanlış kalori alıyorum. Yani aga 8 gündür çok farklı kaloriler alıyorum. Normalde 3000-3200 arası almam lazım, tamam mı? Bir gün herhalde 3700 aldım, bir gün 4000 aldım, bir gün 3300 aldım. Yani ne aldığımı kendim de bilmiyorum. Ama bir şeyler iyi gidiyor. Ama nasıl iyi gidiyor?
Bu devam. Bozmaya gerek yok. Devam.
Nabza göre şerbet hesabı olur.
Şerbet. Ezbere iş yok.
Şimdi başlayacağız. Şimdi nasılmış? İp açış 4 çarpı 12, 18, 15 tekrar. Yani 3 set ağırlık arttırarak son sette en düşük kiloya gelip 15 tekrar şeklinde yapılacak. Hadi haftaya güzel başlayalım, güzel devam edelim. 12 tekrar.
Onu onda yap. Bunu burada, onu orada. Takılıyor.
Bugün pazartesi.
Şimdi ağırlık arttı. Bunda 10 tekrar. Bu arada ülkücü hareket engellenemez.
Bıyık da uzatmaya devam.
Başbuğlar ölmez. Ülkücü hareket engellenemez.
Bence burada bir yenge istemiş gibi bir şey alıyorum ben.
Yok lan, gıcık oluyor onun yanında.
Ha.
O bıyık ne ediyor tamam mı? Bir başlıyorum evin önünde ülkücü hareket engellenemez. Devletin başına devlet gelecekti.
<laughs>
Allah belanı vermesin senin, uzaklaş benden diye. Ya kendini çek. Eren'in saç stili.
Ne benim saç stili.
Aga, yürü boyka.
<laughs>
Şuna bir bak la, kafaya bak maşallah la.
İyi ya.
Yakışmış ama ha.
Çünkü sana da böyle bir saç abi yakışır 2K.
Askerde soğuduk dayı.
<laughs>
10 tekrar da yaptık. Şimdi 8 tekrar. Aslında piramit sistemi denen şekilde. Antrenman içinde içeceğimi de değiştirdim. Artık alengirli işler yok. Yani kestik. Ne var? 10 gram BCAA, 10 gram kreatin, 1 gram da tuz var.
BC'nin idman içerisinde bir olay var mı abi? Tamamen yani.
Yani ben EA tavsiye ederim ama elimizde bu var. <laughs> Yoksa tüketilebilir. Ya yani hani idman içinde sanmıyorum BCA'nın kreatinini ama hani tuz bence pump için, vamp için iyi olabilir.
Ya tabii canım, tuz 10 numara oluyor ya. Tuz 10 numara.
Ama yani yoksa bilmiyorum çok bir etki edeceğini. Ama fresh tat güzel oluyor. Şey diyor, salonun içinde renkli suyla gezen çocuk kesin gaydir diye.
<laughs> Bunu bu adama diyebilirler mi?
Uy abi bak kardeşim nasıl diyecekler la.
Şu bu yaşı kütleye.
Şimdi 15 tekrar. En düşüğü aldık. 15 tekrar. Sonra tek kol var. Doldum ya ama. Proud sponsorluk gelir mi?
Artık bir gelsin ya valla.
Artık gelsin ya. Vallahi gelsin.
<laughs> Bir kıyafet sponsoru lazım artık.
Ama dayı, Proud'un yerinde olayım, ben de sponsorluk vermem. Çünkü niye biliyor musun? Bu adam zaten alıyor amına.
Evet doğru ya.
Anladın mı?
Hı hı.
Sponsorluk verirse zararına olur. Oh. Şampiyon. Biraz yanaklar davul olmuş ama. Bize diyor ki hastalandım. Serum. Merum.
Halbuki hepsi 5 gün boyunca yenen cağ kebabının etkisi hepsi.
Aga şu bacaklar, şu yüzü nerede görsem tanımam. <laughs> Tabii tabii.
Her gün yenen.
Künefe, kahve.
Bu bir oturuşta 5 burger, 7 danıt bacağı.
Ah arkadaşlar bana.
Yalan.
Çek kanka bunu.
Dur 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 dur, bekle, odakla.
Çek bunu.
<laughs> Oğlum bu da ekstra şeye sarmışlar gibi abi.
Bunu çek.
Tabuta
Ah ah.
Bir de rol.
kefene sarmışlar gibi
Rol
Ya
duruyor ya.
biliyor musun?
nasıl öyle abi yattık uyuduk orada.
Kefene sarmışlar gibi duruyor abi.
2 gün böyle yattım ya. Vallahi 2 gün takım elbiseyle yattım.
Gömlekte takım elbiseyle mi yattın lan?
Vallahi takım elbiseyle yattım 2 gün ya.
Ben yoruldum, hayat gelmiyor. Şimdi bu da 3 set. Bundan sonra bir triceps daha var. Sonra bitiyor. Bugün hızlı mı oldu, yavaş mı bilemedik de. Neler oldu. Şimdi 15 tekrar. Başlıyoruz. Ready. Go!
Şimdi triceps extension da ne extension? Onu bilmiyorum. Şu bu set drop. Bu antrenman finish. Ortalama bir saat. Nasıldı?
Bence çok iyiydi. Bayağı da verimli gözüküyor yani.
Telefona. Efendim telefona bak. Oyuncu telefonuna döndü ya. Normal zamanda aramayan adamlar şakır şakır arıyor. Antrenmanımız bitti. Çıkar dışarıda 5 dakika Eren sohbet edelim. Bir sigara molası. Oradan da Erenciğime sarılayım. Öpüşelim, koklaşalım, ayrılalım. Nasıl?
10 numara abi.
Hadi gidelim.
Şeker de
Başladık.
Başladık mı?
direkt östrojen eşittir şeker he?
Antrenman sonrası hemen üstümüzü değiştirdik, yıkıldık, kaldık.
Ya peki o 6-7 gram şekerden bahsetmiyorum.
Buradan son bir enerjim var.
Dışarıda mesela baklavada baktığın zaman 40 gram şeker var.
Son bir adım. Oradan da eve gidip yemek yemem lazım.
Burada 8 gram var. O pastadaki zaten.
Çok açım.
En şeker çiğ 8.
Sonra tekrar geleceğim. Ders var arkadaşlar.
Ya onda sıkıntı yok ama senin abi barbunyum o bir kere üşenme.
Güzel bir videoydu. Hayatımızdaki gelişmeleri bir sonraki videoda falan açıklarız.
Bir yarım saat otur abi. O çayı mayı koy bir yandan. Bir yandan da o içine koy.
Şu an hani bu video biraz hızlıya geldi. Hemen çekelim derdindeydim.
Suyunu koy içine. Çayları içersin.
Açıkçası çok işim vardı.
Ondan sabah akşam birer bardak iç. Elma sirkesi de dökebilirsin ama ekşi içmek istersen ama
Ondan dolayı. Eren'e teşekkür ederim.
Her
Geldi yine güzel bir şekilde
elma
zaman abi.
çekti fotoğraflarımızı.
sirkesinin amacı asitleri dengelemek. Yani şey bağırsak sabah basit oluyor gece. O asitleri dengelemek.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, izlemeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Ya
Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.
Ama hani o psikolojik bir açlık geliyor.